Günaydın. Antalya Konyaaltı'ndan herkese merhaba. Bugün tekneyle denize açılacağız. Kemer'den indirmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık bir 30-35 kilometrelik yolumuz var. Bugün atma çekme deneyimini göstereceğim. Bakalım standart range ile ne kadar rahat olacak, ne kadar sıkıntı yaşayacağız. Çünkü oradaki indirme rampamız bayağı sıkıntılı. Yani bayağı dik ve betonun bittiği yerde şey var. Çukur gibi yani. Onda da sıkıntı yaşayıp yaşamayacağımızı göreceğiz. Oo, hep karınca burası. Karıncalar, şöyle yapayım. Ha. Evet, şimdi takıyoruz römorkumuzu arabamıza. Sonra devam ediyoruz. Oraya kadar itelim. Hem orası gölge. Aynen. Tamamdır. Tekerimizi kaldırıyoruz. Bu da tamam. İyice sıkalım. Lambalarımızı kontrol edelim bir. Bir dörtleri yakayım, sinyalleri. Taktık. Son kontrollerimizi yapalım. Sinyaller yandığına göre çalışıyor demektir. Üste çıkalım. Teknemiz Marin Boat'un Samba Deluxe modeli 4.95, 5 metre yani diyebiliriz, 5 metre. Burası kabini. Şu sökülmüş ya güneşten. Ben de çift taraflı bantla yapıştırayım dedim ama tutmamış, yapıştırmıştım. O da inmiş. Neyse. Onu daha iyi bir tutkalla falan yapıştırırım. Şunları temizlememiz lazım. Benzinimizi fullledik. İçecekleri getireyim. Bir de bir detay. Römork modunda şu elektrik bağlantı şeyi, arabanınki 13 pinli. Bu römorkunki de 8'li miydi? 8'li olması lazım. Ona uygun şeyi var, adaptörü var. Onu aldım. Ama geçen çıkmış bu. Sürkülenmiş falan, bayağı bir dağılmış gibi bir şeydi. Ben onu tekrardan topladım sandım, taktım. Olmamış tabii ki.
Işıkları doğru düzgün çalışmıyordu. Yanlış ters takmışım. Onu şöyle anlıyoruz. Anladığım kadarıyla. Burası mavi oluyor. Mavi de hazır. Yani tamam, sorun yok. Zaten o fişi taktıktan sonra burası maviye dönüyor. Ya da bu işaret çıkıyor yani. Öncesinde kapalı oluyor. Onu taktığında römork olduğunu anlıyor, algılıyor galiba. Onun için mavi römork geliyor. Ama bu kırmızı. Ben onu fark etmedim. Allah Allah, bu mavi değil miydi demiştim kendi kendime. Ve sinyaller de bozuk çalışıyor. Mesela tık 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 falan. Ondan dolayı mavi olması düzgün çalıştığına işaret. Yani bütün ışıklar düzgün çalışıyor. Ters bağlantı yok anlamında. Bu da bir ek bilgi olsun. Şimdi arabaya aldık içeceklerimizi. Biraz bir şeyler atıştırmalık. Gün boyunca buzluğa koyalım. Konyaaltı'ndan çıkmak üzereyiz. Evden çıktık. Şimdi Kemer istikametine doğru gideceğiz. %80 şarjımız var. Buradan da şeye bakalım. Son sürüş, mevcut sürüşümüz 500'de başladı. Ama tabii ki ilk kalkışlar olduğu için normal yani. Şimdi gitgide düşecek. Eğer tekneyle gelmek isteyen falan olursa hemen yanımızda bir 4 kilometre ileride Antalya Balıkçı Barınağı var. Oradan da indirme çıkartma yeri var. Rampası mevcut. Orası da güzel ama biz bugün Kemer'i deneyeceğiz. Kemer'de takılalım dedik. Belki hatta hava gayet iyi olursa Olympus'a kadar gitmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık bir 35 kilometre yolumuz var. Kameralardan da takip edebiliyoruz. Bu da çok iyi. Arka römorku. Denizimizi de çekeyim şöyle biraz. Deniz çarşaf. Sıçan Adası burada. Hemen şurası da Balıkçı Barınağı. Antalya Balıkçı Barınağı diye geçiyor. Eğer arkanızda bir şey çekiyorsanız ama karavan ama böyle tekne tarzı şeyler, otomatik pilot kullanılamıyor. Devre dışı kalıyor. Öyle de bir detayı da vermiş olayım. Kemer'de indirme rampasından devam ederiz. Kaldığımız yerden görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Gel. Tamam, devam et abi. Durma, devam et. Devam et. Ha. Evet. Devam et abi.
Allah.
Ördekler. Ördekler çekilin. Rüzgar. Aa. Evet, çekmesi de bu şekil. Şimdi toparlanıp halledeceğiz artık gerisini.